Hoş geldin
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şirimatsi. Şirimatsi.
Evet.
Hindistan'dan.
Hindistan'dan.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne kadar iyi sen, seni gördüm vallahi daha iyi oldu.
Nasılsınız? Vallahi bunları teşekkür ederim.
Çok yakışmış. Sen kendini beğendin mi?
Evet.
Bayıldım ya kostüm vallahi şıkır şıkır.
Evet. Dilek ablamız var buradan. Onu ellerinden öperim.
Değil mi?
Yılan Dilek. Buradan saygılar, sevgiler. Sizden de selamları var. Onun kostümleri.
Yılan Dilek mi?
Evet.
Kim o?
Mahalleden.
Ha mahalleden, ben de <laughs> Yılan Dilek var deyince ne oluyor dedim. Yılan Dilek Hanım'a bizden de selamlar. Lakabı böyle zar.
Evet lakabı.
Evet. Peki onun kostümüyle gelmiş.
Evet.
Emin de topla gelmiş.
Evet. Dedim, dedim belki voleybol oynarız burada.
Hayırdır? Aa, dün bahsetmiştiniz hani.
Evet. Evet.
Evet.
Bilmiyorum, oynayabilir misin Yaşariye?
E oynayacağız işte Zuhal abla.
Oynayacağız. Kostümle de hani rahat edebilecek mi?
Oynamak isterse tabii.
İsterse, ister misin? E hadi o zaman oynasın
İsteriz.
Şöyle alalım.
voleybol. Tabii tabii böyle gelin. Ben şöyle geçeyim de ne olur ne olmaz.
Ama sen dur orada.
Dur ben nereye ben ben dur. Emniyetli bir yere geçeyim ben.
Böyle mi?
Top mop gelir.
Tutabilirsin değil mi?
Evet.
Burası da değil. Allah ah.
Hadi.
<clears throat>
Yeter o kadar.
Ama Allah evet bak iyi ki çıkmışım. Tamam tamam.
Patlatmazlar.
Voleybol oynamayı seviyordu Emin, ondan e, mütevellit böyle bir şeye giriştiler ama bir yere bir şey olmadan ha sağ salim ama monitörü de sıyırdı.
Evet.
Kaptı Soner. Tamam buyurun oturun oturun. Evet. Nasıl geçti bakayım dün?
Vallahi dün
Vallahi Zuhal abla gittik konuştuk.
Ee,
Kendisi çok iyi bir insan.
evet.
Zaten telefonda geldi bana, hemen gittim ben de hastaneye, rahatsızdı. Ailem rahatsızdı.
A, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ciddi bir şey yok inşallah.
Gittik konuştuk. Çok iyi bir insan ama.
Evet. Ama ne oldu?
Ama olumsuz yani.
Olumsuz. Aa.
hani neden?
Neden olumsuz?
Bilmem ki ne.
Yani dün e, konuşamadık da kendisinden fazla da. Zaten gitti de konuşamadık.
E ona sor. Yani bizde değil nedeni.
Yani konuşamadık kendisinden fazla. Yani çayı bile yarım bıraktı.
Evet yani.
Yani konuşamadık yani, bir insanı konuşmadan da tanıyamazsın yani.
Hay Allah. Yapacak bir şey yok.
Yani olumsuzsa yapacak bir şey yok.
Olumsuz. Peki. Ne diyelim? İsterseniz bir daha bir konuşun.
Yok.
Ha yok diyor Yaşariye.
Evet.
Peki Yaşariye yerine geçebilirsin. Emin de isterse devam edebilir.
Tabii. Tabii ederiz tabii.
Peki şimdilik seni de uğurluyorum Emin'cim.
Teşekkürler.
Görüşürüz sonra.
Görüşürüz.
Rica